Güzel bir bahar sabahı Kuzey Makedonya'nın Pirlepe bölgesinden herkese merhaba. Buradan Elekler Köyü'nü geçmek suretiyle Kanatlar'a doğru yol alıyoruz. Yaklaşık birkaç dakika içerisinde Kanatlar Köyü'nde olacağız. Şu an geçtiğimiz bölge ülkenin en verimli arazilerinin bulunduğu Pelagonya bölgesi, Pelagonya Vadisi. Kanatlar ve bu civardaki diğer Türk köyleri, Budaklar, Elekler, Musa Obası gibi yerler İkinci Murat döneminde, Sultan ikinci. Murat Han döneminde Karaman bölgesinden getirilen Yörükler tarafından kurulmuş. Halen burada en yoğun Türk nüfusun bulunduğu köy Kanatlar Köyü'dür. Bir zamanlar bu bölgede en büyük nüfus malum Türk nüfusu idi. Gerek bin dokuz yüz on iki Balkan Harbi'nin kaybedilmesi, gerek bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Harbi'nin sonu, gerek bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler ve diğer zamanlarda ciddi göçler olmuş. Özellikle Türkiye'ye nüfus azalmış. Ama buna rağmen yine de en güzel ve en çok nüfusun bulunduğu yer Kanatlar Köyü. Şu anda geldik, camisini görüyorsunuz. Bu camide Türkiye'deki hayırseverlerin katkılarıyla inşa edilmiş çok güzel bir cami. Değerli kardeşlerim, bu köy sakinlerinin geçim kaynakları ağırlıklı olarak tütün ve karpuz üretimi, az sayıda da hayvancılık mevcut. Ee, özellikle şunu belirtmem lazım. Kanatlar Köyü Bektaşi kültürünü yaşatan önemli köylerden birisi. İlginç bir şekilde Kanatlar Köyü Manastır'a daha yakın olmakla beraber idari anlamda Pirlepe'ye bağlı. Budaklar Köyü Pirlepe'ye daha yakın, o da Manastır'a bağlı. Değişik bir yapılanma görülüyor. Budaklar Köyü'nde takriben altmış hane civarında Yörük Türk'ü yaşamakta. Kanatlar Köyü'nde iki yüz elli hane civarında Yörük Türk'ü kardeşimiz burada yaşadığını daha önce söylemiştim. Ee, göç büyük oranda durmuş durumda. Daha da azalmış. Sadece üniversite okumak için köyden çıkan gençler şu anda e, hareketliliği oluşturuyor. Onun dışında e, göç e, yapan, göç eden, köyden ayrılan pek kimseye rastlamak son zamanlarda mümkün değil. Çok şükür ekonomik durumları iyileşmiş.
Tütün alımları iyileşmiş, e, arazilerin verimliliği gayet yüksek, çalışkanlıkları çok ileri düzeyde. Bazı zamanlarda, özellikle tütün zamanlarında günde iki saat, üç saatlik uykuyla günlerini geçirdiklerini söyleyebiliriz. Çok çalışkan, çok üretken, çok verimli toprakları e, olan bir köy ve bu köyde gerçekten huzur ve sükunet hakim. E, komşuluk ilişkileri çok iyi düzeyde. Evlerde Türk bayrağını gerek işlemeli olarak gerek e, normal bayrak asılması şeklinde her zaman görmeniz mümkündür.